Ya ben nasıl geleyim dedim, ben Fransa'dayım dedim. Bizim Esat aldı telefonu. Oğlum dedi, sen nasıl bir yap- bağlantı yapıyorsun? Her gün bağlantı yapıyorum dedim. Nasıl yapıyorsun bağlantıyı dedi. Dedim cep telefonu yapıyorum. Tamam gel buradan bağlan dedi. Yazıyor mu kardeşim dedi, cep telefonu Acun şu anda Fransa'da diye. Arasınlar dedi, günübirlik gel. Sen İstanbul'dan bağlanırsın dedi. Benim de gözüm dönmüş demek ki, hani çok da seviyorum Zeynep'i. Atlayayım bir sürpriz yapayım dedim. Atladım uçağa, günübirlik geldim. Bendeki şansa bakar mısın abi? Kritik maç. Brezilya çeyrek finalde o gün. Maç olaylı geçiyor filan, böyle acayip bir futbol oynanıyor. Beni aradılar bağlantıdan bir saat önce. Acun sana bağlanacağız diye. Ben evdekileri susturdum işte. Evde partideyim. <laughs> Tamam abi hazırım dedim. Hemen dediler Şanzelize'ye in. Evet. Brezilyalı taraftarlar bul. Bize onların arasından yayın yap. Tabii abi saygılar dedim ben şimdi. Kapadım. Abi nasıl ineyim? Kadıköy Moda'dayım. Yani ne Şanzelize'si? Nereden bulacağım Brezilyalı taraftar? Bizim çocuklar aynen böyle. Sen merak etme. Biz Brezilya Brezilya diye bağırırız dediler. Dedim ki o zaman yani bir de çok iddialı bir muhabir de değilim yani. Ekibin önemli bir muhabiriyim ama hani kalkıp da çok büyük bir forsum da yok. Çocuklar dedim bakın kovarlar beni. Yanarım dedim. Sakın dedim çaktırmayın. Abi sen güven, rahat ol. Sen bağlantıya başla, hareketi yap, biz başlayalım. Tamam dedim, bağlantı başladı. Karşımda da...
Bir, bir dakika, şimdi başlayalım o zaman.
Hayır, anlattıktan sonra çok daha güzel olacak.
Dur dur. Ha.
Karşımda da Türkiye'nin en ciddi spikeri var, Öztürk Pekin. Öztürk abi sağ olsun bağlantı başladı. Ben bu hareketi yaptım. Hesapta şey başlayacak, tezahürat. Bizimkilerin yaptığı tezahüratı aynen söylüyorum. Lay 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 lay. Allah'ım yarabbim. Gülden Karaböceğin Sürünüyorum şarkısını sonunda Brezilya bağlıyorlar.
Brezilya'da moda oldu.
Şimdi beynimden vurulmuşa döndüm. Bir yandan şimdi elimle böyle yapıyorum. Bir yandan da ya o konsantrasyon düşün. Mantıklı bir şekilde konuşarak elimle de beni bitirdiniz yapıyorum böyle.
Ha.
Bizimkiler bu hareketten ne anlıyor abi?
Yani
Sesimiz az çıkıyor. Acun'a yardımcı olamadık. Şu evi inletelim de çocuk yüz akıyla şaşırdı. Abi ev inlemeye başladı. Lay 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 diye. Baktım bitiyor, kariyerim bitiyor. Koridora daldım, kaçmaya başladım abi. Peşimden on kişi bağırıyor lay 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 diye. En son iki cümle banyoya attım kendimi. Kapıyı kapadım, diz çöktüm. İki cümle söyledim ama hayatımdan on sene gitti. Şimdi yani istersen o talihsiz bağlantıyı seyredelim.
ama bu bu bağlantının kariyerine aslında katkısı olacağını hiç düşünemezdim.
Yani düşünemedim, evet. Şu anda çok katkısı oldu.
<laughs> İzleyelim.
Kupa doksan sekizde günün gelişen olaylarından derlediğimiz haber turunu sunduk. Ya son dakika haberleri. Evet, son dakika haberleri içinde sizlerin gözü kulağı olarak Fransa'da bulunan arkadaşımız Acun Ilıcalı şimdi telefonun diğer ucunda. Ee, Acun, şu anda Türkiye'de en çok konuşulan, Türkiye'de en çok e, üstünde durulan konu e, şu anda e, Brezilya'nın e, çeyrek finale yükselmiş olması. E, şu anda e, Fransa'da bu durum nasıl karşılanıyor?
Paris'ten iyi akşamlar. Brezilya bugün gerçekten çok önemli bir galibiyet aldı ve çeyrek finale kaldı.
Evet.
Brezilya taraftarlar şu anda coşmuş durumda. Şanzelize'de Brezilya sesleri var.
Samba yapıyorlar herhalde.
Duyamadım Öztürk abi.
Samba yapıyorlar herhalde diyorum.
Vallahi samba yapıyorlar, eğleniyorlar. Paris'te bu akşam tam bir Brezilya rüzgarı var. Taraftarlar Şanzelize'de coşmuş durumdalar fakat oldukça taşkınlar bu akşam. Ve e, bizi de gerçekten e, zor duruma düşürüyorlar.
Öztürk abi duyamıyor. Yani Öztürk abi ama
Öztürk abi dinliyor yalnız konsantre.